Herkese FIFA yirmi iki Galatasaray kariyerimizin yirminci bölümünden merhabalar. Ben Emre. Sizinle birlikte bugün FIFA yirmi, yirmi ikide Galatasaray kariyerimize devam ettiriyor, ettiriyor olacağız. Yine konuşamadığım bir bölüm. Avrupa Ligi'nde artık son on altı turu Fransa ekibi Lyon ile karşılaşacağız. Deplasmandayız. İlk maçımızda formalara bıraktık. Tamamdır. Seçkin'le oynuyoruz. beş dakikalık bir maç. Yağmurlu bir hava bizi bekliyor Fransa'da. Maça doğru geçtik. Stat'tan görüntüler. Taraftarlar yavaştan stada doğru giriş yapıyor. Ve oyuncular da yavaş yavaş stada doğru yöneliyor. Hem taraftarlar hem de oyuncular stada doğru geliyor ve Galatasaraylı oyuncularımız ekranlarında. Maça doğru geçelim. Fransa'dan son on altı turundan herkese iyi akşamlar. Olimpik Lyon ile Galatasaray maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Emre. Bu maçı size anlatıyor ve yorumluyor olacağım. Galatasaray için artık son on altı turu, son on altı vakti. Bakalım zorlu bir maç bizi bekliyor. Fransa zorlu bir deplasmandır. Ama biz nasıl oynadıysak tüm maçlara galibiyet parolasıyla çıktık. Bu maçı da aynı parolayla çıkıyoruz. Tek parola var, o da galibiyet. Oyuncularımız ekranlara geliyor. Çok değişik cümleler kurdum. Ne kurdum ben de bilmiyorum. Oyuncularımız ekranlara geliyor. Bakalım bu maçta neler yapacaklar. Müthiş bir koreografi var şu an Olimpik Lyon stadında. Mustafa Muhammed ve Kerem Aktürkoğlu bakalım bu maçta neler yapacak. Avrupa'da çok fazla gol atıyor bu iki isim. Bu iki isim Avrupa'da çok fazla gol atıyor. Ve her iki takım oyuncuları maç öncesi birbirlerine şans diliyor. Lopez kalede, Silva, Bremer, Boateng üçlü orta saha attı. Ndombele, Reis, Faber, Toko dörtlü orta attı. Lilic, Avila, Kadewere üçlü forvet attı. Olimpik Lyon'un ilk on biri. Değişik bir dizilimi var Olimpik Lyon'un. Takım fotoğrafı çektiriyor Olimpik Lyon.
Onlar da gayet başarılı bir sezon geçiriyor diyebiliriz. Ve oyuncularımız takım fotoğrafı çektiriyor. Her zaman dediğimiz gibi umarım bu fotoğraflar galibiyet fotoğrafı olur. Galatasaray'ın ilk on biri Muslera kalede, Van Aanholt, Marka, Nelson, Sacha Boey. Orta sahada Kerem Aktürkoğlu, Cicaldau, Emre Kılınç, Yunus Akgün, Erick Pulgar. En ileride Mustafa Muhammed görev alıyor. dört bir dört bir şeklinde sahaya diziliyor Galatasaray. Mustafa Muhammed santra vuruşu için geliyor. Galatasaray maça başlayacak. Zorlu doksan dakika Galatasaray başlayacak. Haydi Galatasaray, haydi Galatasaray. Başarılar Galatasaray ve maç başladı. Zorlu doksan dakika başladı. Marcao verdi Cicaldau. Ondan pas Pulgar, Nelson. Kaptırılan top Lyon'da kaldı. Toko Ekambi. Ekambi aldı topu çekti. Verdi Ndombele. Ondan da pas Avila. Ekambi'ye. Ekambi olmadı. Erick Pulgar. Mustafa Muhammed verdi Cicaldau. Cicaldau'nun vuruşu kalecide kalıyor. Lopez. Degajı dikti. Pulgar aldı. Mustafa Muhammed. Ondan pas Kerem'e. Kerem bomboş bıraktı Yunus'a ve top ağlarda. Yunus Akgün'ün golü. Galatasaray Olimpik Lyon karşısında bir sıfır önde. Yunus Akgün. Galatasaray taraftarlar seviniyor. Son on altı turunda ilk golümüzü bulduk. Mustafa Muhammed Kerem'e verdi. Kerem de arka direkte Yunus'u gördü. Yunus bomboş ve topu ağlara gönderiyor. Çok sert vurdu ve topu ağlarda. Çok iyi bir paslaşma golü getirdi. Emre Hoca alkışlıyor takımını. Yunus Akgün on beşinci dakikada attı. Avrupa'daki ilk golü oluyor bu. Yunus Akgün'ün golü. Tekrardan başladı Olimpik Lyon. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz. Ekambi şimdi. Döndü. Lukeba. Ekambi. Geçmedi top. Taç Lyon'un. Korner kullanacak Galatasaray. Orta geldi. Uzaklaştırıldı Yunus Akgün. Çevirdi Emre Kılınç. Emre. Emre. Top yine Galatasaray'da. Kerem Aktürkoğlu bıraktı. Cicaldau. Ondan Kerem'e. Kerem'in vuruşu kaleci. Korner. otuz birinci dakika. Korner kullanacak Galatasaray. Şimdi Lyon geliyor. Ekambi'ye doğru. Ekambi tuttu. Ekambi verdi pasını. Bir pas daha. Bir şut. Korner. Önce Muslera ve penaltı.
Şu top direkten döndü. Lyon'un penaltısı direkten döndü. İkinci hamle Muslera. Son anda Muslera. Neler oluyor neler. Markan'ın eline çarptı, penaltı oldu. Sonrasında direkt direğe çarpan top. Sonrasında devam etti atak ve Muslera ile son buldu. Lyon tekrar geliyor. Bir pas. Vuruş. Top dışarıda. Son anda. Az farklı dışarıda daha doğrusu. Cicaldau. Kerem Aktürkoğlu'na doğru. Kerem tuttu topu. Kerem çekti. Verdi Emre Kılınç. Bomboş sekti. Cicaldau. Müthiş gol. Alexander Cicaldau. Müthiş gol. Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor. Müthiş bir gol izledik. Alexander Cicaldau yine ceza sahası dışı, yine affetmiyor. Zaten bir Alexander Cicaldau, iki Emre Kılınç. Ceza sahası dışı oldu mu affetmiyorlar. Tekrardan izliyoruz. Müthiş gitmiş top. Kaleci anlamamış. Müthiş gitmiş top. Müthiş bir gol izledik. Müthiş bir gol izledik. Alexander Cicaldau'nun golü hem Süper Lig'de hem Avrupa Ligi'nde gollerine devam ediyor. Tekrardan başladı Lyon. Bir pas. Ve Ekambi bir pas daha. Lyon paslaşıyor. Şimdi Lyon geliyor. Paqueta. Villa'ya gönderdi. Paqueta'ya tekrardan. Girdi ceza sahası içine. Paqueta çevirdi içeri. Bir vuruş, top alanımıza. Avila'nın golü. Villa'nın golü geldi. Muslera topa dokunuyor ama yine de ağlarımıza gidiyor. Avila farkı bir indiren gol oldu bu. Tekrardan başladı Galatasaray yetmiş beşinci dakika. Sacha Boey, Emre Kılınç, Taylan. Şimdi doksan artı iki verildi artık. Mustafa Muhammed verdi pasını Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem çok hızlı. Kerem ceza sahası içinde çevirdi. Emre Akbaba aldı topu. Emre Akbaba. Emre Akbaba noktayı koyuyor maça. Attı golünü. Galatasaray yine farkı ikiye çıkartıyor. Lyon bir, Galatasaray üç. Büyük sevinç var Fransa'da. Bu gol belki de çeyrek finalin habercisidir. Kerem aldı topu bıraktı. E, Emre Akbaba. Müthiş bir gol Emre Akbaba'dan. Tam köşeye doğru çok sert bir vuruş ve top ağlarda. Emre Akbaba'nın sevinci. Tüm takım üzerine koştu Emre Akbaba'nın. doksanıncı dakikada attı. Onun da ilk golü.
Galatasaray maçı üç bir bitiriyor. Avrupa'da son on altı turunda maçı üç bir kazandık. İlk maçımızı üç bir kazandık. Artık İstanbul'a kalıyor. Bu maç çok büyük bir avantaj bizim adımıza. Emre Akbaba girdi oyuna attı. Galatasaray taraftarlar mutlu. Bu da bölümün sonuna doğru geldik demektir. Buralarda golleri izletiyorum. Evet, goller de bu şekildeydi. Artık çeyrek final için çok az kaldı.
Quelques secondes après la fin de ce match, merci d'avoir accepté de répondre à nos questions.
Bir maçımız, o da İstanbul'da oynanacak maç. Çok rahat geçecek inşallah bizim adımıza. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çok iyi bakın. Bay bay. Son anda konuşamadım. Ben de fark ettim. Bay bay.
Merci, c'est gentil de nous avoir répondu.